Şimdi arkadaşlar, bence belli bir yaşa geldiğinizde işte kamu veya özel sektörde çalışıyorsanız ya da akademiye yöneldiyseniz çok önemli ve karar vermeniz gereken bir mevzu var. Kariyeriniz. Yani önceki videolarda çektim işte hani kariyer gereksiz işte vesaire ama olay böyle değil aslında. Sizin hayatınızı idame ettirmeniz için çalışmanız gerekiyor ve bunun kararını da doğru düzgün bir şekilde vermiş olmanız gerekiyor. Siz kendi yetenekleriniz doğrultusunda ve istekleriniz doğrultusunda bir kariyer planı çizdiniz mi? Ve bu hedeflerinize gerçekten ulaşabiliyor musunuz? Bugün bunun üzerine konuşacağız. Ben Fırat, ekonomi, maliye ve sermaye piyasası bölümlerinden mezunum. Yüksek lisansımı bilişim üzerine tamamladım. Aynı alanda doktora öğrencisiyim. Finansal teknoloji sektöründe çalıştım. Ürün yöneticisi olarak vesaire. Bu kanalda da toplum ve bilim ile alakalı içerikler paylaşıyorum. Aslında önceki videolarda bahsettiğim işte kariyer yalanı diye böyle hani biraz böyle dikkat çekici bir başlık attım ama burada sizin dikkat etmeniz gereken ve kariyer yolculuğunda sizi bekleyen kötü şeylerden bahsettim. Onlar aslında karşılaşacağınız kötü tecrübelerin örnekleri ve mevcut. Fakat bunun diğer tarafı da var. Yani herkesin iş hayatı kötü olsa böyle bir düzen nasıl ilerlesin, nasıl maaşlı çalışsın insanlar? Bunun doğru yolu da var ki tek örnek sadece Türkiye Cumhuriyeti değil. Bunun işte belli faktörlerde değişiklik göstermesine rağmen Amerika'sı var, Avrupa'sı var, Uzak Doğu'su var vesaire. Bunların hakkında da konuşacağız. İş hayatınızda kariyer mevzusunda yapılması gereken ilk şeylerden bir tanesi bir kere hedef belirleme. Fakat bu hedefleri de belli aşamalarla sınırlandırma. Yani kısa vade ve uzun vade olarak. Çünkü hepimiz insanız, zaman sınırlı ve yapmak istediklerimiz sınırsız diyebilirim. <laughs> Yani benim öyle o kadar çok şey yapmak istiyorum ki bazen zamanın yetmediğini fark ediyorum. Ama belli bir şey yapmak istiyorsak, belli bir konuda, belli bir alanda yoğunlaşmak istiyorsak mutlaka bazı sınırlar koymamız gerekiyor. Bir de bu hedef belirleme konusunda şöyle bir şey var. Yine kendimden örnek. Böyle çok fazla şey yapacağım dediğiniz zaman kendi kendinize böyle bir psikolojik baskı ve mükemmeliyetçilik algısı oluşturuyorsunuz ve bu inanılmaz büyük. O yüzden hedeflerinizi kısa vadeli böyle parçalara ayırmak her zaman daha avantajlı, daha ölçülebilir. Yani örnek vereyim, yapmak istediğiniz şeyleri uzun vadeli olarak yazarsınız bir kenara ama e, yani gelecekte yaşamıyoruz. Şu an bir şeyler yapman gerekiyor. O yüzden o ana hedef içerisinden belirlediklerinizi küçük parçalara ayırarak, örnek vereyim, yazılım mı öğrenmek istiyorsunuz? Bunun toplamı böyle üç yüz saat mi sürüyor? E kardeşim bak, hani bunu küçük derslere ayırabilirsen iki saatini, bir buçuk saatini vesaire şu an yapabilirsin. E yap yani, kısa vadeli evet, hedeften kastım bu. Bu yöntem aslında SMART diye böyle kısaltıyorlar. Hemen şuradan okuyayım. İşte specific, measurable, achievable, relevant and time bound diyorlar İngilizce. Kısacası specific zaten <laughs> belli. Ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zaman kısıtı olan. Yani zaman kısıtı önemli çünkü insan beynini ona alıştırıyor. Bir diğer konuşmam gereken konu SWOT dediğimiz Bir şey bu. Yani iktisadi idari bilimlerde olanlar bilir. SWOT analizi diye bir şey var işte. Güçlü yönleriniz, strength, işte weakness, işte opportunities and threats olması lazımdı. Kısaca işte güçlü yönleriniz, zayıf yönleriniz, geliştirilebilen, geliştirilebilecek yönleriniz ve size karşı tehditler, hani ne sıkıntı yaratabilir vesaire. Bunun analizini yapmanız gerekir. Kendi kendime de hep söylediğim şeylerden bir tanesi. Yani hepimizin belli bir şekilde, yani komünist bir devrim olmadığı sürece ki orada da çalışıyorsunuz. Emeğinize göre ve yeteneğinize göre vesaire, ama içinde bulunduğumuz toplumda da sizin uzmanı olduğunuz, hoşunuza giden bir alan hakkında, piyasada karşılığı olan bir alan hakkında kendinizi geliştirmeniz gerekir. İlk başta buna da karar vermek lazım. Kısacası böyle bir kendinizin analizini çıkaracaksınız. Bu çok zor bir şey değil. Hep derler hani böyle şey kampında da oluyor ya böyle hani üniversite kampları, kişisel gelişim kampları vesaire. Bir not defteri, bir kalem, yapmak istediğim şeyler objektif bir şekilde böyle hani kendi kendinize düşünerek yazarsınız. Ya benim güçlü yönlerim neler? Böyle hani kendinizi bir yere koyup dışarıdan bakarak işte insanlar beni nasıl tanıyor, ben neler yapabiliyorum, objektif ne başarılarım var vesaire, bunun bir analizini yapmanız lazım. Eğer düzgün bir kariyer hedefi istiyorsanız. Bu kariyer yolu içerisinde, yani kariyer hedefleri içerisinde yapılacak şeylerden bir tanesi de istediğiniz alanda insanları araştırmak. Yani sizin dünyada tek kariyer hedefi olan insan olduğunuzu düşünmek biraz absürt olur. Mutlaka sizden önce bu tarz şeyleri yerli ve uluslararası platformlarda başarmış insanlar olur. O yüzden örnek vereyim, LinkedIn'de mesela böyle keywordlerden, anahtar kelimelerden ararsınız mesleğinizi. Örnek vereyim, işte psikoloji vesaire. Psikoloji alanında kariyer planlıyorsunuzdur. Bakarsınız, bir arama çubuğuna yazarsınız LinkedIn'de ya da Google'da psikolojide işte tanınan bilinen kimler var? Bunlar ne yapmışlar? C V'leri neler? Nerelerde çalışmışlar? Hatta böyle biraz ileri gidip LinkedIn'den işte bağlantı kur vesaire yap, gerekli soru cevap şeklinde o insanlara ulaşabilirsiniz, sorabilirsiniz. Verecekleri tepkileri bilemem ama genelde yani akademik tarafta olanlar bu tarz soruları cevaplamakta mutluluk duyarlar. Çünkü insan böyle e, birilerine yardımcı olmak ister genelde. Yani ben şu ana kadar öyle gördüm. Hiç terslenmedim bu konu hakkında. Bir hocaya, birine, uzman birine ulaşırsanız mutlaka e, yani saygı çerçevesinde bunu yaparsanız size yardımcı olacaklardır diye düşünüyorum. Benim başıma böyle geldi yani, böyle tecrübe ettim ben. Yani bir de ek bir not, gözünü seveyim. LinkedIn'i kullanıyorsanız, hep LinkedIn diyorum. Hani beyaz yaka genelde LinkedIn'i kullanır, dil bilen falan. İş arıyorsanız gözünüzü seveyim. Kariyer hedefi için çok kötü bir şey. O open to work mevzusu var ya, profil fotoğrafını değiştirme. Resmen şey demek yani hani ben işe alınmak istemiyorum, yalvarırım beni işe almayın demek. Ya onu da açıklayayım. Ben iş ararken hep diyorum yani ilk işi bulmak en sıkıntı. Böyle tecrübeniz yokken, sadece staj yapmışken bir yere işe girmek çok sıkıntı. O yüzden hani muhtaç olduğunuzu, çok muhtaç olduğunuzu belirttiğiniz anda, bir zayıflığınızı yakalattığınız anda o headhunter'lara, insan kaynaklarına, bu onların gözünde ben kötü bir etki bırakıyor diye düşünüyorum. O yüzden mümkün oldukça o LinkedIn profilinizi iş arıyorsanız dahi, çok ihtiyacınız olsa dahi open to work yapmayın.
Yani işin saçmalığını söyleyeyim, ben iş bulduktan sonra bana, hani yine ben yapmamıştım, bunun farkındaydım, open to work falan yapmamıştım ama iş bulduktan sonra bana daha çok iş teklifi gelmeye başlamıştı. Bu işler biraz böyle. Niye? Çünkü insan kaynaklarında çalışanlar fazla uğraşmak istemiyorlar. İşe girmiş biri işte hani bu belli aşamalardan geçmiştir, elenmiştir vesaire. Böyle sizi işe alıyorlar. Yani daha şey oluyor, daha etkili bir yöntem oluyor. O yüzden dediğim gibi open to work yapmayın asla. Kariyer yolunda özellikle şu an teknolojinin ve yapay zekanın geliştiği çağda şeyi ben asla kabul etmiyorum. Yani işte üniversiteden mezun oldum, eğitim bitti. Yüksek lisansı yaptım ve falan, eğitim bitti. Hayır. Yani eğitim asla biten bir süreç değil. Eğer eğitimi biten bir süreç olarak düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Öyle bir çağda değiliz. Değildik. Gelecekte hiç olmayacağız. O yüzden kendi alanınızla alakalı gelişmeleri vesaire sürekli takip etmeniz lazım. Yani nasıl anlatayım size, bu FOMO falan değil. İşte fear of missing out, işte yani ne derler ona? Yani bir şeyden geri kalma korkusu değil. Çünkü sektörler çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Eğer alanınızda, kariyerinizde iyi olmak istiyorsanız son gelişmeleri de takip etmeniz gerekiyor. Artık çeşitlendirin. Psikoloji mi dersiniz, finans mı dersiniz, işte mühendislik alanları mı dersiniz? En azından popüler böyle hani bilim dergileri olur, Twitter hesapları olur vesaire, bunları takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ne olmuş ne bitmiş öğrenmeniz için. Bunların hepsini birlikte değerlendirdiğimizde önemli bir faktör var. Bu kadar çok şeyi nasıl yapacağız vesaire demeyeceksiniz. Motivasyon ve sabır çok önemli. Yani derler yani Roma bir günde kurulmadı diye. Kariyeriniz de iş hayatınız da bir günde oluşmayacak. Yani insanlar çok emek veriyor. Siz de bunun için disiplinli ve motive olmanız gerekiyor. Çünkü sonunda alacağınız karşılık hani belki Türkiye sınırlarında istediğiniz seviyede olmayacak ama çevrenizdeki çoğu insandan daha iyi bir durumda olacaksınız. En azından şikayet edebilir konumda olacaksınız böyle kamera karşısında belli bir düzen kurmuş şekilde. O yüzden sabırlı olun, disiplinli olun, ufak ufak hedeflerinize ilerlemeye devam edin. Hoşunuza gittiyse takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir toplum ve bilim ile alakalı videoda görüşmek üzere. Avernias şimdilik out.